MotoEtkinlik'ten herkese selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Motosiklet dünyasından en son haberlerle karşınızdayız. Biraz zorlu bir yayın oldu. İnternetle ilgili bir sıkıntımız var. Bunun için çok özür diliyorum. Galiba oldu. Galiba oldu. Galiba oldu. Oldu mu?
Anlatamam ya. Yani her seferinde böyle mi olur ya? İnsan böyle artık nefret ediyor ya. Yemin ediyorum nefret ediyor. Şu ülkede parasını verip de gerçekten karşılığını aldığımız ne var abi ya? Vallahi billahi. Yani kaç saat oldu biliyor musunuz? 1 saat 11 dakikadır şu internetle ilgili sıkıntıyı çözüp yayın yapmaya çalışıyorum ya. Ya yemin ediyorum içimde hiçbir istek kalmadı. Yemin ediyorum ya. Ya bu kadar mı olur? Bu kadar olur işte. Vallahi billahi ya. Sevgili arkadaşlar. <coughs> Sevgili arkadaşlar, Alanya'dayız. Alanya'da Toprak Razgatlıoğlu için müthiş bir karşılama töreni gerçekleştirildi. Bu törende en büyük katkı kuşkusuz Alanya Belediyesi'nindi. Alanya Belediyesi'nin önderliğinde Alanya'da motosiklet severler Toprak Razgatlıoğlu'nu karşıladılar. Toprak'la birlikte çok büyük bir konvoy oluşturuldu. Yüzlerce motosiklet vardı. Yani gerçekten tam sayıyı bilmeyi çok isterdim ama sanıyorum bir 500-600 tane motosiklet vardı. Uzun zamandır gördüğüm en büyük konvoydu. En büyük konvoy genelde İstanbul'da Cumhuriyet Bayramı'nın konvoyu oluyor. Bu noktada da Alanya'da da neredeyse o kadar bir büyük, uzun konvoy oluştu Toprak Razgatlıoğlu'nun karşılama töreninde. Toprak'la beraber Luna Park alanı denilen alandan İskele Meydanı'na doğru sürüş gerçekleştirildi. Bunun videoları var. Bayağı güzel çekimler var. Onları paylaşacağız. Birkaç tanesini paylaştık fakat daha uzun, daha detaylı çekimler de gelecek. Evet, sürekli kesiliyor değil mi? Yani nasıl anlatayım, ne yapayım bilmiyorum ama en azından bir özet geçmiş olayım. Güzel bir gündü Toprak Razgatlıoğlu ve Toprak'ı sevenler için. TTA biliyorsunuz mağaza var. Mağaza da dolup taştı. Toprak sabahtan akşama kadar misafirleriyle, onu sevenlerle buluştu ve fotoğraf çekilip imza dağıttı. Onun için çok zor bir gündü aslında. Çok yorucu bir gündü. Bunu da buradan söyleyelim ama kimseyi geri çevirmedi. Biz de bu anları mümkün olduğunca en iyi şekilde yakalamaya çalıştık. Paylaşacağız da. MotoGP tarafında Rueda'nın da karıştığı çok büyük bir kaza oldu Moto3'te. Yani ben orada iki kişi yaralandı. Birinin durumu iyi ama diğer pilotun durumunun çok iyi olduğunu inanmıyorum. Çok iyi olduğuna inanmıyorum. Bakalım inşallah iyidir. En kısa zamanda ayaklanır.
MotoGP'de sevgili arkadaşlar, ben gece uyanıp takımımı kuracaktım. Geçici olarak böyle hani canlı yayında MSI Fantasy Ligi'nde nasıl yapılır takım diye gösterirken takım o şekilde kalmış. <laughs> Ne yazık ki. O takımla bu hafta sonuna girdim. Birincilikten ikinciliğe geriledim bu arada MSI Fantasy Ligi'nde. Di Giannantonio ana sporcu, öyle söyleyeyim yani. Öyle bir şey normalde seçer misiniz? Seçmezsiniz. Ben de seçmem ama öyle olmuş. MotoGP'de en büyük haber Alex Marquez'in tekrar yarış kazanması. Bagnaia'nın arka lastiği patladı yarış içerisinde. Bu bir skandal belki ama bilmiyorum. İlginç bir durum. Yani Bagnaia uzun zaman sonra iyi kullanıyordu. Dün sprinti kazanmayı başardı. Bugün ikinci sıradaydı. Lastiği patladı. Onun yerine Pedro Acosta ikinci olmuş oldu ve Joan Mir. Mir uzun zaman sonra tekrar podyumdaydı. Honda'yı podyuma çıkardı. Bizi ilgilendiren yarışçı kim? İşin açıkçası Quartararo. Quartararo sevgili arkadaşlar bugün Morbidelli'nin arkasında Quartararo 5. sırada ama ondan sonra en iyi Yamaha pilotu kim derseniz Alex Rins 13. sırayı aldı. Onun arkasında da 14'te Jack Miller var. Toprak Razgatlıoğlu'nun takım arkadaşı olacak seneye Jack Miller. Oliveira düştü, kalktı, devam etti derken yarışı tamamlayabildi sadece. O da 19. sırada tamamlamış oldu. Fermin Aldeguer düştü. Yarış dışı kaldı. Raul Fernandez düştü. Yarış dışı kaldı ve Pol Espargaro çok iyi yarışıyordu bu hafta sonu ama Espargaro ayakta kalamadı. Ayakta kalsaydı KTM'e hakikaten değerli puanlar kazandıracaktı. Olmadı. Malezya GP'si de böylelikle sona ermiş oldu. Alex Marquez'in liderliğiyle, zaferiyle bitmiş oldu. Bu noktada sıradaki hafta sonunda MotoGP'de yarış var.
Tamam, evet, yapacak bir şey yok. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Olmuyor galiba. Kendinize iyi bakın. Bakalım. Yarın daha iyi bir yerden yayın yapacağız. Yeni yayında görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.